Eti Gong Pops'la P L Q R başlıyor.
Herkese merhaba, Sports Q R'a hoş geldiniz. P L Q R'da karşınızdayız. İbrahim Altınsay ile birlikte İngiltere Premier Ligi'ni konuşmaya devam ediyoruz. Yıllardır konuşuyoruz ve konuşmaya da devam edeceğiz. İbrahim abi hoş geldin. Ayağın tozuyla Londra'dan geldin.
Evet, <laughs> hoş bulduk.
Nasıldı, keyifli miydi?
Çok keyifliydi, çok yoğundu. Hafta içinde de zaten Avrupa maçları vardı. Hafta sonunda F A Cup maçları vardı. Bayağı bir yoğunluk var. Neredeyse her akşam maç.
Hava nasıldı İngiltere'de? Soğuk değil mi?
Soğuktu.
Buz.
Soğuktu ama son işte son hafta sonu diyeyim. Bayağı e, soğuk ama mavi bir gökyüzü altında oynandı maçlar.
Zaten Craven Cottage'dan gelen o mükemmel görüntülerinde o üşüdüğünü hissettim.
Orası.
Yıllar önce sen de Tottenham Stadı'na gittiğimizde donmuştun, hatırlıyor musun?
<laughs> Evet evet. Liverpool'un stadında nasıl donmuştu?
Evet. Anfield'da da aynısını yaşamıştık. Ee, şimdi aynen.
Anfield çünkü tepede.
Ee, şimdi P L Q R sevgili izleyiciler, İbrahim Altınsay geçen hafta bağlanmıştı ama bugün stüdyodayız Sports Q R'da e, ve e, detaylı bir şekilde haftanın analizini yapacağız. Başlıklar var, grafikler var, dosyalar var, konular var, her şey var. Hemen başlayalım. E, önce bir haftanın sonuçlarına bakalım. Bilmiyorum e, sürpriz e, ol-, olan bir sonuç var mı? Gerçi karşılaşmaların e, sonuçları da o kadar enteresan ki gollü maçlar, böyle değişik bir hafta oldu. Bir yandan kupa oynanıyor, bir yandan lig oynanıyor. Nottingham bir, Newcastle iki, Aston Villa üç, Bournemouth sıfır, Brentford bir, Leicester bir, Southampton bir, Tottenham sıfır, Wolverhampton iki, Leeds United dört, Chelsea iki, Everton iki, Arsenal dört, Crystal Palace bir. En dikkat çekici skor hangisi?
Vallahi en dikkat çekici skor e, Wolverhampton <laughs> iki, Leeds dört. Maçı da bilmiyorum izlediniz mi? Müthiş hakem kararları tartışılıyor. Lopetegui isyan etmiş vaziyette. Hep özür diliyor bizi hakem şirketinin başındaki kişi diyor ama yani hakikaten e, var. Mesela şey, şey Nottingham Forest e, Newcastle maçında da çok <laughs> vahim var e, kararları var.
Newcastle.
Ee, bir de Gökhan, yani İngiltere'de VAR'a fazla gidilmesin, hemen çabuk karar alınsın diye büyük baskı var. Ama bu sefer de e, VAR'dan gelen kararların ne kadar tutarsız olduğu tartışılmaya başlandı. E, bir de televizyonda e, şunu belirteyim. E, hani araya tekrarlar giriyor, çiziler, çizgiler yapılıyor ama statta inanılmaz sıkıcı. İşkence VAR'ı beklemek. E, Tottenham Nottingham Forest maçında maçın başında e, Richarlison e, acayip güzel bir gol attı.
Nottingham Forest maçına gittin sen.
Çok a, akşam e, özeti seyredince ben anladım yani çok verilmeyebilir de, offside verilmeyebilir.
İki e, dakikaya yakın beklediler. Bütün kırk bin kişi, kırk beş bin kişi bekliyor böyle. E, futbolcular geliyor hakem Craig Pawson'a, ne yapayım ben diyor. <laughs> Elini açıyor, bekliyoruz diyor. Çok sıkıcı ve hemen tabii e, V A R aleyhinde tezahüratlar başlıyor. Özellikle ev sahibi aleyhine verildiği zaman başlıyor tezahüratlar. E, Fulham Arsenal maçında da e, Robinson kendi kalesine attı. Sonra verilmedi. Gene <laughs> V A R hakkında e, bayağı sert tezahüratlar yapıldı. Sonra Arsenal ilk golü atınca Arsenal gol, gol, golü kutlamadı taraftar. <laughs> Gene V A R aleyhinde <laughs> tezahürat yapmaya başladı.
O kadar yani.
Statta büyük işkence. O bekleyiş büyük işkence ki İngiltere çok çabalıyor bunu azaltmak için ama gene de olmuyor.
Puan durumunu da verelim. Arsenal liderlik koltuğunda zaten altmış dokuz puan, Manchestercity altmış bir, United elli, Tottenham kırk dokuz. Tabii sezon başından bu yana program yapmadığımız için, yeni başladığımız için e, Arsenal konusu da herhalde bizim milli maç arasındaki en böyle başyapıt konumuz olacak gibi gözüküyor. Yıllarca program yaptık. Arsenal hiç iyi performans ortaya koyamadı. Hatta bize sosyal medyadan yazanlar vardı. Yani Arsenal'la ilgili niye güzel şeyler söylemiyorsunuz? Yoktu ortada güzel bir şey. Şimdi var. Şimdi söyleyebiliriz artık.
Söyle. O zaman da söylüyorduk.
Ya gençlerden bahsediyorduk ama sonuç anlamında söyleyemiyorduk.
Yani, yani Arsenal nasıl düzelir?
Ne yapalım?
Biliyorsun biz de öyle çok eleştiride biz şeyiz yani cimriyiz, hep onu söylüyoruz. Övgüde çok cömertiz ama Arsenal'daki o nüveyi görüyorduk. Biz de onu söylüyorduk. Fakat bu sene işte milli maç arası iyi oldu. Çünkü hani son iki üç sene hani Liverpool, Manchestercity, sonra dördüncü kim olacak? İşte kim düşecek gibi daha böyle artık istikrar kazanmış bir durum vardı ligde. Şimdi Arsenal'daki değişim, Manchester United'daki değişim, Chelsea'deki kötüye doğru değişim, işte Brighton, Bre- şey Brentford, Fulham'ın, hatta Aston Villa'nın acayip iyi top oynama çabası falan. Premier Ligi böyle bir çok renkli ama renklerin de devamlı değiştiği bir ortama getirdi. Onun için iyi olacak bu milli maç arası. Hem de işte İngiltere'den edindiğimiz izlenimlerle, kulislerle <laughs> diyelim, moda tabirle şey yapabiliriz. Güzel olacak yani.
Peki şimdi e, giden hocalar, giden menajerler, bilmiyorum sen İbrahim abi daha iyi bilirsin ama e, bu kadar fazla sayıda olur muydu? Ekranda zaten grafik var şimdi. Scott Parker Bournemouth, Thomas Tuchel Chelsea, Graham Potter Brighton ama onun geçişi var tabi. Bruno Lage aynı terfiyen ama yine de ayrıldı takımdan.
Graham Potter terfiyen, <laughs> terfiyen görevden gidiyor.
Bruno Lage Wolverhampton.
Ama kendi kendi ayrılmak istedi yani.
E tamam yani yine de bu grafikte var. Steven Gerrard Aston Villa, Ralph Hasenhüttl.
Ha şunu söyleyeyim, sözünü keseyim. Graham Potter Chelsea'den gidecek mi tartışması var.
Tabi tabi de o var. Ralph Hasenhüttl Southampton, Frank Lampard Everton, Marsch Leeds, ee, Nathan Jones Southampton, şimdi Patrick Vieira Crystal Palace. Bu arada herhalde bunda, bu isimler arasında senin en üzüldüğün ismi tahmin edebiliyorum ben.
Tabii canım.
Kim? En üzüldüğün.
En üzüldüğüm Patrick Vieira tabii.
Bence Patrick Vieira olması imkansız. Ralph Hasenhüttl.
Hangisi? Ralph Hasenhüttl ama geçti üzerinden diye şey yapıyorum. <laughs> Ya
En çok ona üzülmüşsündür. Senin en hasta olduğun menajer. Yıllarca Ralph Hasenhüttl, Ralph Hasenhüttl konuştuk.
e şimdi e tamam gene bir Premier Ligi takımına <laughs> gelecek o.
Geliyor mu?
E büyük önde Crystalpalace için de konuşuluyor Ralph Hasenhüttl. Roy Hodgson konuşuluyor ama artık Roy Hodgson gelmez herhalde yani.
Yok, ben hiç zannetmiyorum.
Adamı bu yaşta o düşme şeyine sokmanın bir alemi yok.
Yok. Gel git gel git Roy Hodgson olmaz.
Patrick Vieira'ya da üzüldüm ben. Patrick Vieira yani Patrick Vieira çünkü biliyorsun Manchester yani Arsenal efsanesi ama Manchester City ekolünden geliyor. Gelir gelmez kulüp başkanı sahibi Steve Parish'in o klasik ekol kadrolarını da değiştirmişti. Altyapıdan bir sürü oyuncu çıkarttı ve on ikinci takım. Biliyorsun ben hoca değiştirilmesine şiddetle karşıyım. Yani hoca değiştirilmesinin ee, çok bir fayda getirdiğini hiçbir zaman da düşünmedim. Ee, hep tabii hocaların naleti oluyor işte. Yani Patrick Vieira'dan sonra kimi getireceksin? Hoca belli değil. Arsenal maçına çıkıyorsun. Senin e, Patrick Vieira'nın en büyük e, iddialı olacağı tabii. Kendi efsane olduğu takıma karşı çıkacak Emirates'e. E, bir de takım on ikinciydi ya. Bir de en zor maçları oynamıştı. Ve maçları ya bir bir hani hep tek farklı kaybediyordu. Ya galibiyet yoktu ama bir bir çoktu, iki bir, bir sıfır kaybediyordu. Biz hep geçen hafta da konuştuk. Jileti yok yani. E, bu, tıraş bıçağına jilet hücum attı. Çok kestirilebilir bir hücum attı. E, Zaha'ya çok da, da, dayanan bir hücum attı.
Ama her şey Zaha'ya ait değil mi ya?
E işte tamam ama, e ama dur işte yani orta sahası iyi, gençler gençler oynatıyor.
Zaha gol atacak ki Crystal Palace maç kazanacak. Hep bu sıkıntı. Hep yıllardır.
E, transfer sorunu var. Transfer yapamıyor fazla. E, Steve Parish zaten kulübü iste, fırsat bulduğu zaman satacak. Ama on ikinci ligde durmuş. Zor maçları geçmiş. Onlarda da fark yememiş. Bir maç dışında fark yememiş. E, Patrick Vieira'yı vizyonu olan yapılandırıcı bir hocayı e, içeriden oydular bence.
Peki gitme ihtimali olan hocalar. Başta Conte geliyor.
<laughs>
Sen şimdi Tottenham Nottingham maçını yerinde izledin.
Evet.
E, oradaki ambiyans nasıldı? Yani Conte'den taraftar memnun değil mi? Bu birinci sorum. Bu çok kritik bir soru. Çünkü bir yandan da basın diyor ki Conte çok para alıyor. Bir yandan da Conte açıklama yapıyor. Bir ara, iki arada bir derede kaldı herkes. Yönetim mi haklı? Conte mi haklı? Taraftar mı haklı? Ya da kim haksız? Ya burada bir, bir sıkıntı var bu Tottenham'da. Ve ben gerçekten Tottenham Hotspur'un bu e, o Kane'li, Son'lu, o mükemmel takımın buralara gelmesine çok üzülüyorum. Sen Jose Mourinho Tottenham için İyi bir tercih değil dediğini hatırlıyorum hafızamda hala.
Evet, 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 evet.
Hani benim o telepati dediğim dönemler. Kane Son. Ee, ama şimdi Jose Mourinho dönemini arıyor Tottenham.
Ya, e, olaya bir tarihsel bakalım, bir de sahadaki futbola bakalım. Tarihsel olarak hep konuşuyorduk ya, Arsene Wenger e, e, Arsenal'ın başında kaç sene kaldı? Takımı değil bir soyunma odasından tut <laughs> tribünlere kadar yapılandırıldı ve dünyada hakikaten en iyi futbolu oynayıp bir dönem başarılara da ulaştılar. O dönem Tottenham neredeyse on beş on altı tam rakamı hatırlamıyorum hoca değişti. Her sene bir hoca değişti. Hatta bir sene iki hoca birden <laughs> e, takımı yönettiği oldu. O geleneği Pochettino ile açtılar. Çünkü bir, hep görüyoruz bir Premier Lig'de o kadar e, küçük farklarla yarış belirleniyor ki hocaya dört sene lazım. Klopp'a bak, Guardiola'ya bak ki kaynakları çok şeyken e, gene iki sene Pep Guardiola, Klopp gene iki yüz sene istedi. E, bir bu sabrı göstereme. Pochettino'da gösterdiler. Stat yapıldığı için hiç para ayrılmadı takıma ve kalktı o takım Şampiyonlar Ligi finali oynadı ama finale geldiğinde zaten gücü bitmişti yani.
Ama en başından Şampiyonlar Ligi finaline çıkan, Pochettino ile çıkan bir hocadan vazgeçmek, oradan e, tekrar başa sarmak anlamına geliyor bence.
Heh, işte bu lanet. Bence de, ben size hep söylüyorum, Pochettino laneti.
Ya devam et Pochettino'yla. Niye devam etmiyorsun?
Bir de adam diyor ki Pochettino'nun demeçleri nasıl oldu? Ya bize dördüncü olun diye hedef gösterildi. Biz Şampiyonlar Ligi finali oynayınca başarısız gözüküyoruz. Biz nasıl, ne yapalım bu kaynaklarla dedi.
Ya daha ne yapacak ya Pochettino?
Bir de Şampiyonlar Ligi finalini hatırla. O, o Ajax'ta neredeyse yani pilin en son sonuna kadar harcadılar. O Moura'nın, e, Lucas Moura'nın yıldızlaşıp hani Ajax'ı son dakika golüyle eledikten sonra finale zaten bitik gittiler. Sakatlar vardı, enerjileri bitik kaldı, motivasyon da bitmişti. Hepsi orada harcanmıştı. Yani e, e, inş, inş, bu yapılandırıcı olacaksın. Tottenham'san kaynak vereceksin ve yapılandırıcı hocalarla gideceksin. Ondan sonra gene hoca değiştirmeye başladı. Şimdi Conte'ye gelelim. Maça baktığında yani üç bir kazandılar. Güzel goller var. Bir de penaltı zaten. Ama maç o kadar şey oynanıyor ki, statik oynanıyor ki. Conte'nin futbolu statik. Yani biraz e, Helenio, İtalyan Helenio Herrera. Yani rakibe alan vermeyeyim. Ben zaten forvetlerle, hızlı forvetlerle atarım o üç dört üç. Biliyorsun Chelsea şampiyon yaptığında e, Liverpool, City yapılanma halindeydi. O oyun işledi. Kanat bekler de e, çok iyiydi. Ama ikinci sene çöktü. İşte Inter'de başarılı oldu ama Conte'nin belli bir oyunu var. Çözülen bir oyunu var. Yani e, hep böyle önce bir bastırıyordu takım. Karşı takım. Öne atıyordu. Sonra Chelsea, e, Tottenham şey yapıyordu. Yakalıyordu. Ama şimdi Southampton yakaladı üç birden. Orada üç iki de oluyordu. Yani e, E, Nottingham Forest toplama bir takım. Ne savunmada ne e, şeyde bir organizasyonları yok. Yapamıyorlar yani. Daha birbirlerini arıyorlar. Savunmada hücumda organizasyon. Ona ilk devre bir e, bastırdılar. Kanat bekler çıktı. Öne geçtiler. Ama ikinci yarı baskı yediler hatta biliyorsun son uzatmada penaltı kaçırdı Forest.
Ama her ama her maç her maç bunu yaşamak da başka bir şey.
Yani üç üç de olabilirdi o maç. Yaşıyor ama oyunun A, B oyunu, C oyunu. Guardiola'yı niye eleştiriyoruz? Ya bazen o kadar çok değişiklik yapıyor ki değişiklik için, deneme için. <laughs> Yani gerek yok, futbol basit bir oyun, ters tepiyor. Ama neydi Conte? Alan verme. üç dört bir yaklaş. Ondan sonra at koşu yoluna gitsin. Aşk at koşu yoluna gitsin. Ama yaslandığın zaman da beş dört bir yaslanıyorsun. E bir yerden de artık adam golü buluyor. Yani Southampton gollerini hatırla.
Peki sorunun sadece gelip giden menajerlerde ve kulüpte olduğunu mu sanıyorsunuz?
Ha.
Ben kovulabilirim ama bu hiçbir şeyi değiştirmez. Kulübün bir sahibi var ve taraftarlar tarafından destekleniyor ancak kazanılmış hiçbir kupa yok. Ben de sahada sadece kendileri için oynayan on bir oyuncu görüyorum. Conte imza.
Evet, iddialı oynayamıyorlar, baskı altında oynayamıyorlar, oyunun kaderini değiştiremiyoruz diye futbolculara yöneltiyor oku. E, oku. Ama ben gittiğimde orada Forest maçından önce hafta içinde Milan'a elenmişti e, Tottenham. Ve çok silik bir top oynadılar. Yani hiçbir şey yapamadılar. Milan'da sanki genç oyuncularla oyuncularla biliyorsun sen İtalya Ligi'ni benden daha iyi bilirsin.
Hı hı. Estağfurullah.
Bayağı bir dinamizm yarattılar ve atakları yoktu yani şeyinde. O, o bardağı taşıran son damla oldu ve müthiş bir reaksiyon oldu o maçtan sonra. E, Forest maçına gelirken onları fotoğraflarını çektim. Yayına alırız onları. E, bir taraftar grubu yönetime çok tepkili. İnik e, grubu sahibi, e, başkan da Daniel Levy'e. Bunlar e, suçlular bunlar. Suçsuzlar diye Harry Redknapp'ı, Villas-Boas'ın, e, Mourinho'nun falan fotoğraflarını koymuşlar. Conte'yi de koymuşlar. Ve inanılmaz tepki vardı yönetime karşı. Fakat Forest'ı e, üç birle geçip hani dördüncülüğe gelince e, bir hafif bir sakinlik oldu. Ya sezon sonuna kadar gidelim de hani dördüncülükle Şampiyonlar Ligi'ne geliriz. Fakat Newcastle kazandı. E, dördüncülükten şimdi tehlikeye girmeye başladı Southampton beraberliğiyle.
Tabii tabii.
Şimdi bence Conte ön aldı. Yani hani ben, ben eleştirileri yapacağım, ben en iyi savunma hücumdur diye. Ya ben de giderim, fark etmez ki Conte gider yani. Conte'nin öyle çok şeyi yok, eyvallah yok biliyorsun yani şeye. Zaten bir sağlık sorunu da yaşadı. Ee, ben aldım ama ben benle uğraşmayın kardeşim. Bu kulübün yönetiminin anlayışı değişmesi lazım. Bir de futbolculara yüklendi. Bunlar dedi baskı altında oynamıyorlar. Kazanmak için oynamıyorlar. Kendileri için oynamıyorlar ama kimi kastediyor? Yani bence yani Emil Højbjerg mi kazanmak için oynamıyor? Adam bitti. Her şeyi Emil Højbjerg'e yanındaki skipe üzerine taşırsan taşıyamıyorlar bir türlü. Yani ve devamlı böyle rakip bastırdığı zaman baskıda kalmak futbolcuyu yıpratır. Bir tane Manchester City ikinci senesinde Conte'nin hani biliyorsun Fabregas isyan etmişti City ile bir sıfır yenildiler ama Fabregas sonra dedik ya biz, biz de alalım şu topu. Hep bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Yani tamam yönetime söyledikleri doğru ama futbolculara ben pek sevmiyorum biliyorsun. Teknik direktörlerin futbolcuyu medyanın önünde böyle genel tanımlarla suçlamasını bilmiyorum. Yani arada bir Richarlison krizi vardı. Niye ben oynamıyorum diye.
Tabii geçen hafta da zaten bayağı kriz yaşandı Nottingham maçında.
Ama çıktı Forest maçında acayip iyi oynadı.
Ama orada da kriz bir yansıdı, ekranlara da yansıdı yani.
Çok ciddi bir kriz yazdı. Bu böyle gitmeyecek. Yani hele dördüncülükten kopmaya başlarsa ee, bence erken bir değişiklik olur.
Peki şimdi Pep Guardiola, Manchester City ve Haaland.
Hı hı.
Ee, Şampiyonlar Ligi'nde beş gol atıyorsunuz. Daha çok genç bir oyuncusunuz. Yıllar sonra belki herkes şöyle bir ifade kullanacak. Gelmiş geçmiş en büyük golcü. Bilmiyoruz. Rekorları daha şimdiden yirmi iki yirmi üç yaşında tüm rekorları kırıyor. Her yerde kırıyor. Atıyor beş gol, yarım saat kala alıyor. Diyor ki ha, Messi'nin rekorunu kırmasına izin vermedim. Bir gönderme yapıyor. Sonra kupa maçı yine alıyor oyundan. Bu sefer diyor ki F A Cup'ta Messi'nin rekorunu kırmasın. Yani Pep Guardiola'nın bu yaklaşımı Haaland üzerinde bir şey yaratır mı? Yoksa ha, normal mi karşılamalıyız? Ya oyuncusunu koruyor. Diyor ki yani sen şimdi bütün rekorları kırarsan ileride ne kıracaksın? Yani hangisi? Doğru mu bu hareketler?
Vallahi şimdi Haaland'a gelmek için daha ters taraftan bakmak lazım olaya. Şimdi Guardiola, ha ben biraz abartıyorum belki affınıza sığınarak ama bugün futbolun kitabını yeniden yazıyor. Ve futbolun kitabını sahanın içinde yazıyor. Yani antrenman teknikleri de vardır ama bilmiyoruz onu. Yani söylediği kadarını biliyoruz. Biliyorsun antrenmanlarının filme çekilmesini istemiyor. Ee, şeyden City belgeselinde bile hani çok az görüntüye izin vermiş. O da işte top atıyorlar falan filan. Kendi açıklıyor ama açıkladığı istediği kadar. Mevkileri de bildiğimiz futbol mevkilerini de değiştiriyor. Hani sahte dokuzlar oldu, sahte ikiler. Haaland'ı aldığında çok güzel bir karikatür vardı. Onu hep söylerim ben Guardian'da. O diyor sahte iki mi buldum? <laughs> Şimdi çıplak gözle sahayı seyrettiğinde herkes her yerde oynuyor hakikaten. Yani tamam var bir tahtada çizilmiş bir şey ama bunlar bunlar statik şeyler değil. Herkes her yerde oynuyor. Haaland da çok hareketli oynuyor. Şimdi geldiği zaman Haaland'ı alırken bir Haaland formülleri üzerinde çalıştığı belli. Ama Haaland içeri girmeye başladı. Yanına adam sokmaya başladı. Şimdi tarihin en büyük golcüsü diyorsun ama tarihin en büyük asistçisiyle oynuyor.
Aynen.
Yani e, İlkay arkasında Bernardo Silva arka, yani Kevin De Bruyne'nin ismini söyle, hiç söylemiyorum bile.
Daha kimle oynay- Daha kimle oynayacaksın yani? Aynen, daha kimle oynayacaksın?
Yavaş yavaş bir şey oluyor. Yani e, ince ayarlar olmaya başladı.
Abi basit gol atıyor, boş kaleye atıyor diye eleştiriler var ya Haaland için.
E, var. Niye? Ama orada olmak önemli. Ben hep diyorum ya, kornerden gol at. E, kornerden gol atmak için korner kazanman lazım. <laughs> Gol atmak için de pozisyona girmen lazım. Yani hakikaten e, şey maçını, e, Leipzig maçına dikkate al. beş gol attı değil mi? Biri penaltıydı. Öbür dördünün üçü dönen top, biri de tamamladığı top. Yani ama şimdi Burnley'de bir şey yaptı. Önce bir baskı yaptı. Topu döndü, girdi, koşuyla attı. Sonra öbürü Foden gelirken müthiş bir sprint atıp geldi. Attı. Yani şimdi adamı pivot santrfor oynuyor. Stoperin önünde stoperi hataya zorluyor. Dönen topa koşup stoperi geçiyor. Öbüründe kanattan hızlı dikine giden şeyde gidiyor. Hiç, yani yetişemiyor. Yarış atı gibi önünde geçiyor, bitiriyor. E öbüründe gene dönenden attı. Orada yani. Şimdi ama yanına ha niye oyundan alıyor? Bu espriyi yapıyor. Onun böyle şeyini hoş, hoş tutmak için. Çok sıkılacak dedi. Yani Messi'nin rekorunu kırsa da, daha yirmi iki yaşında sonra çok sıkılacak. Ne yapacak bu çocuk dedi. Ama şu var.
Ya kendi rekorunu geliştirecek belki.
Haaland çıkıyor. Julian Alvarez giriyor. Veya Julian oynarken ne bileyim e, genç bir çocuk e, girdi. Palmer, Palmer girdi. Gol de attı mesela. Bunlar yirmi dört kişilik kadroyu manage etmek dünyanın en büyük şeyi. Yani Ferguson'un başarısı menajerliktir. Teknik direktörlükten çok diyoruz ya. Ya yirmi yedi tane adam var. Hepsi milli takım. Şimdi şampiyonluk yarışında şeye en büyük darbeyi ne vuracak biliyor musun Manchester City'ye? Şimdi bütün hepsi gidiyor dünyanın her yerine. Ya o, her, hepsi milli takımda. Arsenal biraz daha böyle şey.
Sonra dönecekler, orada sıkıntı mı yaşayacaklar?
Yani pestilleri çıkmış, jet lag'ler var. Gelecek Liverpool. Arkasından şey Bayern Münih. Arkasından bir daha Bayern Münih.
Arsenal.
Arsenal. E yani hepsi pestili çıkmış gelecek yani. Sen kolay zannediyorsun De Bruyne gidiyor falan.
<laughs> Yok canım, ben kolay zannettim.
E işte, <laughs> yani adam yeşil çim görmekten bıkmıştır artık. Onun için mesela De Bruyne'yi oynatmıyor. Ya diyorsun kritik. İşte bunu hepsini istim üzerinde tutmak var ya, yani eskiden gemilerde istim üzerinde tutmak çok zor. E biliyorsun bu arada kazalar da oluyor işte şey e, Cancelo. Cancelo sorun oldu. Kalamadı takımda. Ben niye oynamıyorum dedi. Zinchenko gitti oynayacağım yere diye. E, yani o yirmi dört kişiyi tutmak için de bunu böyle magazinel şeyle açıklama yapmış olabilir. Biraz da Haaland'ı da dinlendiriyor bence. Yani e, onu her zaman böyle aç tutmak tut, tutmayı da e, öne çıkıyor ama tabii yani e, bunlar hep bence futbolun güzel e, konuları.
Hı hı.
Evet, e, yine e, su gibi geçti program. P L Q R'da ikinci bölümde karşınızda olduk İbrahim abiyle birlikte. E, milli maç arasında yine varız. Onu söyleyeyim. Sports Q R'da tüm yayınlar devam edecek. Milli maç arasında da hem Premier Lig'i toparlayacağız İbrahim abiyle biz. Hem Müjdat ve Çağrı e, Avrupa futbolunu, Avrupa liglerini, diğer ligleri toparlayacaklar. Şöyle bir genel bir e, bakacağız liglere. Tabii P L Lab. İbrahim abi, herkes P L Lab'den bahsediyor. Craven Cottage, e, Arsenal geliyor. Sonra sürprizlerimiz var. E, İbrahim Altınsay ile Premier Lig gerçekten çok keyifli. Ağzınıza sağlık.
Arsenal müthiş oynuyor. O maçtaydım. Yani bu bu bu, bu kadar geniş alanda evet, bir hareketli ve e, değişerek enerjik oynayan, yani yani hakikaten çok tempolu oynuyorlar.
İbrahim abi Arsenal deyince yine yine kendini tutamadı ve programa tekrar başladık.
Müthiş koşuyorlar. Yani sanki şey seyrediyorsun böyle on beş on altı yaş altında çocuklar müthiş heyecanla oynuyorlar. Ve yani e, Trossard müthiş bir etkili olmaya başladı asistleriyle. Onu da e, şuraya sıkıştırayım.
Gelecek hafta Arsenal dosyası var P L Q R'da ve gelecek hafta İbrahim Altınsay'ın Emirates Arsenal izlenimleri var. Onu da e, aktarayım sizlere. İbrahim abinin Arsenal'la ilgili o kadar çok şey söyleyeceği şey var ki Fulham kadar vardır.
Evet, en az o kadar vardır. <laughs> Daha daha, daha fazla.
Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
ETİ Gong Pops'la P L Q R sona erdi.